Bize neler oluyor böyle? Sanki her şey kayıyor. Evet, çünkü açım, açsın, açız. Ben diyorum ki şu üstümüzde oturanın bademciklerine saldıralım. Hiç sanmam. O çok kötü besleniyor. Sen de amma titiz bir mikropsun he. Ben daha fazla dayanamayacağım. Her şeyi yiyebilirim. Tamam, ben varım. Eline yapışır, oradan da ağzına geçeriz. Zaten yemek yemeden önce ellerini de yıkamıyor. Kanka bak dolapta ne buldum. Ne buldun kanka? Pizza. Ee, iyi de biz en son geçen hafta sipariş etmiştik pizzayı. Tamam işte, ben birini yemeğe kıyamadığım için saklamıştım. Hatta bir ara onunla parka bile gittik biliyor musun? Hı, onu çok yükseğe salladım. Sonra düştü. Ama neyse ki durumu gayet iyiydi. Yerinde olsam onu yemezdim. Ölmüş bu. Mii. Aman sen de amma titizsin. Ne, ne alakası var canım? Sen yemezsen yeme. Ben yerim. Kaç yıllık mikrobum, ben böyle iğrenç bir şey duymadım. Bence bu ağzına girmek için tek şansımız olabilir. Aslında gece kalkıp da üç öğün yiyor ama o zamana kadar daha da çok acıkacağız biz. Haklı. Ama aması falan yok. Açız biz. Aç aç. Tamam hadi acele edelim de şu pizzanın üstüne yapışalım. Sen benim her zaman en sevdiğim pizzamdın. Ama buraya kadarmış demek. Kader bizi ayırıyor canım pizzacığım. Hadi git, git, git. Ben seni yemeden git. Kendine daha iyi birini bulabilirsin. Benden daha iyilerine layıksın. Ama unutma, seni hep sevdim. O çektikçe gelen kaşarını ve yumuşacık mantarını sevdim ben senin. Of, olayı iyice Türk filmine çevirdin. Yiyeceksen ye işte, televizyonun sesini duyamıyorum. Tamam tamam, yiyorum şimdi. Sıkı tutunun. Ben kaşara tutunuyorum. Ben de salama. Gidiyoruz gençler. Atlayın şimdi, tam zamanı. Heh. Hey, başarılı. Ne? Kara göründü, kara göründü. Biraz geç oldu sanırım.
Hadi yemek yiyelim. Eyvah! Mikroplar içeri içeri nasıl girdiniz? Bizim yüksek güvenliğimizi nasıl geçtiniz? Yüksek güvenlik mi? Yapma dostum. İçeri girerken birini görmüştüm ama uyuyordu. Bu mu yüksek güvenlik? Hadi hadi çok konuşmayalım. Bak sen de fazla sınırlarımı zorlama. Seni yemek borusundan aşağı atarım. Fena fikir değil aslında. Muk, sen o işi halleder misin? Tabii ki. Aa, affedersin. Yürürken nereye bakıyorsun sen? Gel buraya, zorluk çıkarma. Yine affedersin. Hiçbir fikrim yok. Ne? Sizi burada fazla tutmazlar. Hücre askerler beyine hemen haber verir. Savaş çıkarsa ölürsünüz. <laughs> Ne olur atmayın beni lütfen. Çok konuşuyorsun. Zaten burada fazla kalmaktan yana değiliz. Eğer bize yardım edersen seni aşağı falan atmayız. Hayır, hayır ben beyin amire karşı gelmem. Sen bilirsin. Atın. Ne? Hayır, hayır. Zorluk çıkarma demiştim. Aa! Burası gerçekten çok korkunç. Neyse. Bir an önce karnımızı doyuralım artık. Ben çok acıktım. Bademcikler bekleyin bizi, geliyoruz. Size kötü haberlerim var. Bademciklerini aldırmış. Nay. <laughs> Ama boğazı gayet sağlıklı. Ve çok da lezzetli. Boğaza saldırıyoruz. Ay, boğazım acıdı. Niye acıdı? Onun ekmeği de taş olmuştur. Yutarken incitmişsindir. Umurumda değil, çok lezzetli. Sen de her şeyi yiyorsun ama ya. Allah Allah. Geçen gün sen uyurken ağzında terliğimi buldum. Ne yani, acıkmışım. Çok iyi doydum ben. Ben de. Hmm, artık çıksak mı? Ama ne çıkması? Bence tatlı diye. Yanaklara saldıralım. Hayır, yiyemezsiniz. Bizim vücudumuzdan uzak durun. Sen kimsin? <laughs> Yeni terfi aldım, hücre başıyım. Tebrik ederim ama çıkmıyoruz. Bekleyin yanaklara, ben de geliyorum. Yardımcı, diğer hücrelere söyle, savaş pozisyonu alsınlar. A- ama efendim, eğer savaşırsak kişinin ateşi çıkar. Umrumda bile değil. Baksana gitmiyorlar. Peki efendim, siz nasıl isterseniz. Ay, beni bir sıcak bastı. Camı açsana, bir de ateşimi ölç. Emredersin. Ağzına aldı mı? Yok artık, otuz dokuz derece. Var ya, hepsi o pizza yüzünden. Duydun mu? Neyi? Ateşi otuz dokuzmuş. Kesin hastaneye gidecekler. Eyvah! İlaç da içirirler orada. Hemen dışarı çıkalım. Eh, beni bekle. Ben söylemesem bırakıp gideceksiniz burada beni.
Var ya, çok ucuz kurtulduk. Ama karnımızı da iyi doyurduk. Bu akşam ne yapıyoruz? Bence bunun arkadaşına saldırmacı oynayalım. Umarım onun bademcikleri vardır. Hadi o zaman. Bizi beklesene.